Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, beni mutlu ettiniz. Bakın yine heyecanımı anlıyorsunuzdur, heyecanlanıyorum. Sizdeki enerji, farklı farklı enerjiler bana yansıyor ve heyecan geliyor. Mutlu da oluyor, çok da mutlu oluyorum. Evet, bugün de kahvemizi içmeden kapattık. Biliyorsunuz Ramazan ayındayız. Evet, içmeden kapattık. Bugün Ay ve yükseleni Başak Burcu, Güneş Burcu, Başak Burcu ve bu kahveye inanarak dinleyen bütün kardeşlerime gelsin. Evet, kardeşlerim, beğeni, abone, beğeni yorumlarınızı çokça yapın, güzel yapın ama yapıcı da olsun, hani güzel olsun. Siz güzel yorum yapınca da ben de motivasyonum çoğalıyor. Abone olmayan kardeşlerim abone olsun ki bu enerjiden faydalansın. Bir arkadaşım bugün beni aradı. Senin dediğin, senin daha önceki bir ay önceye yakın, 2-3 hafta bir ay önce söylediğin, sen her şeyi ilk sen söylüyorsun, senden duyan, hatta TV'lere çıkıyorlar diyor. Ünlü isim vermeyeyim, astrologlar olsun şey olsun, senden ilk senden duyuyoruz, sonra başkaları da söylemeye başlıyor. Güzel kardeşlerim, ben kimseden ne ilham alıyorum ne bir şey alıyorum, biliyorsunuz. El aldım, Fadime Hanım'ın eli ve bunun bir ilmini aldım. Gördüğümü, hissettiğimi sizlerle paylaşıp güzel enerjilerimizi de büyüterek güzel yol almak istiyorum. Evet, şimdi güzel niyetlerimizi edelim, kaldıralım şöyle. Başak ve dinleyen kardeşlerimize gelsin. İnanın kardeşlerim, inanırsanız vakti saatin gelince olacağını da göreceksiniz. O zaman bana yazarsınız. Evet güzel Başaklar, siz neden böyle tedirgin oldunuz? Niye böyle korkuyla, bir panikle bir etrafa böyle bakıyorsunuz? Bakın şöyle sanki köpek gözü gibi bir şey gördüm. Şurada da bir tane insan şekli var. Evet, insan. Bu bebek de olabilir, insan da olabilir. Belki bununla ilgili bir şey duyacaksınız, haber alacaksınız. Onun sıkıntısı olabilir. Hani kendi kendinize de vesvese de yapabiliyorsunuzdur. Ve bir de hanenizde birisi var. Ne kadar şey etseniz de size de artıları var. Yani size bir güzel gelirleri var. Siz kendi kendinize üzmeyin, sıkmayın. Çünkü kendi kendinize kapatıyorsunuz güzel kardeşlerim. Bakın etrafınız ne güzel yıldızlar, aydınlıklarla dolu.
Sizin etrafınız aydınlıklar, yıldızlarla çepeçevrili. Güvenerek yaşayın, inanarak yaşayın, her şeyin güzel olacağını bilin. O zaman güzel günlerin geleceğini görürsünüz. Evet, şurada iki tane halkayı gördünüz mü? Bu uğurlu bir şeydir. Uğurlu bir şeyin olacağını gösterir. Güzelliklerin olacağını gösterir güzel kardeşim. Ve şurada da bir tane kız çocuğu var. Bu kız çocuğu sizin hanenize bayağı iyi şeyler getiriyor. Bayağı bereketli. Bu kız çocuğu ya da gelecek ya da var. Çocuğunuz olur, torununuz olur, kardeşiniz olur. Haneye bayağı çok bayağı maddi katkı, yani çok ne diyeyim, ayağı bereketli bir kız çocuğu. Hayırlısı olsun inşallah. Bakın bir erkek bir erkekten bir haber alacak. Bu sizin, hem de bu erkek çok çalışıyor. Ya bu sizsiniz ya eşiniz. O kadar çok çalışıyor ki yani çift taraflı çalışıyor. Belki ev, iş, her şekilde olabilir. Bir de kafasında da bir şeyler de takılı. Bir şeyler düşünüyor. Hem çalışıyor hem eve kazançlar getiriyor. Bayağı alnının teriyle çalışıyor, kazanıyor, getiriyor. Yani bir değil birkaç iş birden yapıyor. Gelsin güzel kardeşlerim her şey. Ama bakın üstünde de ne güzel şeyleri, mutluluklarınız gözükecek. Görüyorsunuz, toplayacak bereketlerini, çalışmalarının verimliliğini alacak bu kimse. Diyorum ya, eşiniz olur, siz olursunuz, çocuğunuz olur. Bakın şurada da bir tane kişi bir şeyi başarıyor. Gerçekten başarıyor. Bakın elini kaldırıyor. En tepeye çıkıyor. Ve de bir harf gibi de bir, yani C harfi de N harfi de olabilir. İsmi de soy ismi de olabilir. Aa, görüyor musunuz? Kuşun gagasını görüyor musunuz? Kuşu yaka, güzel bir haber var. Güzel bir haber alacaksınız. Kuş gagasını açmış. Ağzındakileri size veriyor. Yani ne demek, ne kadar güzel bir şey. Size bir yerden yine kısmetler gelecek. Bakın kaç tane kuş var. Haberler gelecek güzel kardeşlerim. Hem de haberlerle birlikte güzel kısmetler de gelecek. Yani şurada da var. Diyorum ya, bir haberler gelecek. Belki beklediğiniz bir kredi, belki birisinden bir para gelecek. Yani para olarak sıkıntıda olan kardeşlerim, evet gelecek yani. Güzel şeyler gelecek, bekleyin. Bayağı dolu dolu şeyler çıktı. Çok şu aralar koşturuyorsunuz. Çok yerinizde durmuyorsunuz. Evet, bakın ördek ağzında görüyorsunuz bir zarfla geliyor.
Evet, zarfıyla geliyor. Güzelliklerle gelsin, yeniliklerle gelsin, güzel şeylerin olduğu gelsin. Burada da evet bir bayan topuklu ayakkabılarıyla güzel bir şeye, belki bir eğlence, bir parti, bir kutlama, bir şeyler olacak. Şurada da görüyorsunuz sevdiklerinizle nokta noktacık ne güzel eğlenceler, bir araya geleceksiniz. Şu ara o kadar, şu aralar çok çok sık sevdiklerinizle bir araya geleceksiniz. Güzel neşeli günler gelecek, yaşayacaksınız. Zaten yerinizde diyorum ya, hiç durmayacaksınız. Hep koşturma, hep bir şeyler. Siz zaten aktif, pratik kişilersiniz. Şu aralar daha da bir heyecan gelmiş size. Gerçekten güzel heyecanlar var. Evet, burada da bir ne diyeyim? Yeni eşyalar mı diyeyim, yeni hediyeleşmeler mi diyeyim ve de piknik gibi bir şey de yapacaksınız şu aralar. Bir yere çıkacaksınız, gezmeye gideceksiniz toplulukla, sevdiklerinizle birlikte. Artık yakın zamanlarda mı şimdi mi? Evet, yapılacak güzellikler olacak. Diyorum ya, bir de hediyeler, şeyler de gelecek size. Hediyeler, yani güzel şeyler gelecek, yeni eşyalar, hediyeler gelecek. Ya gerçekten çok çok dolu dolu, yani hepsini tek tek baksak akşam olur. Yani güzel şeyler çıkmış kardeşlerim. Evet, şurada da görüyor musunuz ağacın kökü. Artık gerçekten kök salıyorsunuz. Artık ben buradayım diyorsunuz. Ben yaptım diyorsunuz. Büyüyorsunuz güzel kardeşlerim. Gerçekten büyüyorsunuz. Artık her yere fikirlerinizle, yaptıklarınızla kök salıyorsunuz. İnsanlar sizi gerçekten çoğalıyor. Bakın görüyor musunuz? Sevdikleriniz etrafında sizi destekliyorlar. Zaten dedim ya, ya bu sizsiniz ya eşiniz. Çok da böyle verimli, çok çalışkan birisi var. Gerçekten çok çalışkan. Siz de zaten çalışkansınız. Eşiniz de demek ki aynı sizinle birlikte o da çok çok çalışıyor. Yani hep böyle güzelliklerin oldu. Evet, şurada da bir tane kız çocuğu yine çıktı. Kız çocuğu olmayanlar belki bir hamilelik olanlar belki haber alacaklar kız çocuğuyla ilgili. Hayırlısı olsun. Rabbim ne verirse her şeyin hayırlısını versin. Evet güzel kardeşlerim, şimdi bir de tabağımıza geçelim. Sadece ne diyorum? Kendinizi şey yapmayın. Yani ben hane içinde birazcık sizin tedirgin olduğunuzu gördüm. Şaşkınlığınızı gördüm. Yapmayın çünkü sizin yerinize bile çalışanlar, şey getirenler var. Çabalayanlar var. Her şey iyi. Aydınlık yani. Evet, şöyle de bak şey yapalım.
Şöyle bir sallayalım da açılsın bakalım neler çıkacak. Niye böyle kendinizi kapattınız güzel başaklar? Neden? Siz her zaman diyorum, siz çalışkan, başarılı, pratik. Benim için en pratik burç Başak Burcu. Ben onları görüyorum. Bilmiyorum, herkesin fikri değişebilir ama ben onları çok gerçekten görüyorum. Evet, hane açılıyor yavaş yavaş. Bir tarafa geliyor. Sıkıntılarınızı bir tarafa getiriyorsunuz. Güzel kardeşlerim, dostlarım. Ve yine burada da aynı tabakla, hani fincanla tabaktakiler de aynı birbirini destekliyor yani güzel kardeşlerim. Çok koşturmacalar var şu aralar. Yani hane içi hane dışı bir şeylere koşturacaksınız. Güzel şeyler olsun, güzellikler olsun, iyi şeyler olsun. Siz diyorum ya, bir şeyler hani zaten fincanın içinde de gördüm. Siz kendi kendinize çok şey yapıyorsunuz. Bazı konularda öfkeleniyorsunuz. Yani size kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Çünkü karşı tarafta öyle bir şey yok yani. Onun için siz akıllı burçlarsınız, akıllı insanlarsınız. Hiçbir zaman başkaları için kendinizi ne üzün, ne sinirlenin. Her zaman sükunet, sakinlik sizlerde olsun. Çünkü siz çok şeyi başardınız ve de dedim ya, burada ağaç kök salıyorsunuz. Bayağı büyüyorsunuz yani. Bu büyüdüğünüzü görün. Kimsenin ne sözünden ne hareketinden hiçbir şeyinden takmayın, etkilenmeyin. Duy geç. Evet, şurada da bir tane şey var. Evet, hamile bir koç var. Evet. Dedim ya, hamile bu fincanda da çıktı. Burada da çıktı. Siz nazar alıyorsunuz güzel kardeşlerim. Okuyun kendinizi. Nazar aldığınız için belki gebelikte belki bir sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hani öyle hiç kötü bir şey değil ama nazardan dolayı. Nazardan dolayı alabilirsiniz. Onun için içiniz, hani her zaman diyorum ya, ferah olun. Bak burada hamile bir koç diyorum ya, koyun ya. Niye bugün öyle şey yaptım? Hamile bir koyun çıktı. Gebe, nazar alıyor. Bu sizsiniz işte ya da şöyle bir şey, siz değilsiniz. Geliniz olur, kızınız olur, sevdiğiniz birisi olur. Yani öyle bir haber alacak bu kişi. Sadece sakinliğini korusun. Çünkü evet, bakın burada da görüyorsunuz. Bakın bebeği de orada çıkmış bakın. Bebeği de burada bakın. Ne kadar gösterebiliyorum size. Evet, bebişi de orada güzel güzel. Güzellikle dünyaya gelecek. Her şeyin hayırlısı olsun. Şurada da bir boğa. Gerçekten güçleneceksiniz. Bakın en üste çıkıyorsunuz. Boğa gücüne geliyorsunuz yani.
Her şeyin boş boşuna kendinizi üzdüğünüzü anlayacaksınız. Siz çok çok güçlendiniz, daha da güçleniyorsunuz. Kendinizi boş boşuna eften püften mi diyeyim, ne diyeyim? Yani kendinizi üzmenize, sinirlenmenize hiç gerek yok. Her şeyin en iyisini artık yavaş yavaş sizler başarıyorsunuz. Bayağı da sabırlı sabrettiniz, beklediniz. Her şey diyorum ya tek tek gelecek, güzellikler gelecek. Bakın şurada da bir kuş yuva yapmış. Kimileri de bekar olanlar da güzel kardeşlerim yuva yapma derdine girecekler. Yuva için koşturacaklar. Bu koşturma zaten fincanda da çıktı. Dedim ya kimileri demek ki yuvası, kendi yuvası için koşturanlar da olacak. Yeni yuva kurmak için de koşturanlar olacak. Burada zaten görüldü, yuva kuruluyor. Hayırlısı olsun. Rabbim her şeyin en güzelini, en iyisini sizlere versin. Güzel yuvalarınız olur, güzel eşleriniz olur. Kendinizi ne yapacaksınız? Hiçbir şeyi hiç kimse için üzmeyeceksiniz. Yolunuza bakacaksınız. Güzellikleri göreceksiniz güzel kardeşlerim. Şurada da bir şey çıktı. Evet, bakın güzel kardeşlerim. Şurada şey var. Ne demek yani, çarmıha gerilmiş İsa gibi geldi bana. Evet, öyle bir şey. Yok. Öyle mi? Ona benzettim. Ben öyle de olabilir ya da hani böyle şey oluyor ya, hani hayvanları sürme hani oluyor da çalışıyor ya, siz gerçekten gerçekten Başak, yani bence Başak, evet Başak'ın simgesi. İsa değil Başak, bakın burada sizin simgeniz çıktı. Gerçekten ya, çalış yani dimdik ayakta duruyorsunuz, her şeyi de gerçekten yapıyorsunuz. Bir de bir yol var. Bu yolda bu yola gideceksiniz. Bu yoldan kısmetle döneceksiniz. Kısa bir yol gidip geleceksiniz. Bu yol size bir şeyler getirecek. Maddi manevi olarak bir şeyler getirecek. Gidin yani, sıkılmadan gidin. Ve güzel kardeşlerim. Evet, bakın şurada da fiyonk çıktı. Evet, fiyonk. Dedim ya şu bir kutlama. Kutlama da yapacaksınız. Yakın zamanda bir kutlama yapacaksınız. Şimdilik bu kutlamayı neticesini bekleyeceksiniz. Ona göre yapacaksınız. Yani anladınız. Kutlama bekliyor bir kenarda. Ona göre nasıl gelişine göre, onun derecesine göre kutlamanın derecesini yapacaksınız. Anladınız yani. Yine kutlamayı yapacaksınız. Değişen bir şey olmayacak ama gelen haberin neticesine göre de o kalitede kutlama yapacaksınız. Ya bugün de ne kadar <laughs> bir tuhaf konuştum. Evet güzel dostlarım, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ne yapacaksınız? Abone olmayı unutmayacaksınız. Güzel beğeniler, yorumlar yapacaksınız.
Bizler de enerjimiz katlanarak, motivasyonumuz katlanarak size dönüş yapacağız. Evet, sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.